Evet sevgili arkadaşlar, tekrar efendim hayırlı sabahlar, hayırlı günler efendim. Sabahın erken saatlerinde daha yüzümüzü efendim e, yıkamadan karşısında oluyoruz efendim. Pormix'e satışa devam efendim. Ee, Sayın abimiz daha önce geçi biz e, efendim çekmiştik efendim Okan abimizi.
Abi hoş geldin.
Daha önce Rubix oksidanı daha önce vermiştik. Ee, Rubix oksidanın daha iyi iyi olduğunu söylemişti daha önce Sayın abim. Ee, eski videolarda var. Malumumuz biz efendim iki gün önce bir dayımız vardı, yani İbrahim Tatlıses'e benzeyen İbrahim dayımız. Pormix'i aldı, bir gün sonra bir daha geldi aldı. Tabii önceki video çekimi vardı, diğer gün de video çektik. Yani bir nevi biz ürünlerin e, müşterinin memnun kaldığını biz size efendim kanıtlamış oluyoruz burada. O da hatırlatmış olalım arkadaşlar. Sayın abim de bu arada abi soğuk almış. Abi nasıl, iyisin abi benim?
İyiyim iyiyim. Biraz rahatsızım da işte yani.
Bu e, heh, geçmiş olsun. Abi hoş geldiniz abi benim.
Hoş bulduk.
Yoldayım.
Hayırlı işler.
Sağ ol abim benim.
Bana on tane kartuş Rubix olur mu?
Bizim dün gece e, geç saatte müşteri kabul ediyoruz ya.
Bir de baksana.
Hı.
Dün gece saat on ikide müşteri buradaydı.
Geçen ben boya aldım. Bunların çift sıfırını alacaktık.
E, şimdi efendim çocuk da burada biraz şey paylaşıyoruz.
Böyle aldık Aceleden aldık.
Yine paylaşımı yapıyoruz.
Yedi çift sıfır mı?
He, bunları değiştirelim ben.
Yukarıda ben efendim kameraya baktım, sizi gördüm geldim Okan abi.
Bunları yoğun kurutulu mesela şey
Bakarım tamam.
He, sayın abim benim.
yapmış. Bir sıkıntı yok. Şey, sen bana bul.
Yo biliyorum sıkıntı olmaz. Yok hani şey yapmıyorum.
Allah'ın izniyle biz sizin efendim memnuniyetinizi
Yok yok şey anladım.
Yok
e,
Tamam.
mecbur e, bakıyoruz ha.
Tamam. Tamam bak sen.
Yok sıkıntı yok da.
isteyeceğiz her zaman çalışırken.
Tamam.
İyi.
E, Pormix on
Şey
Ne kadar çekti?
beş adet.
ee,
Vallahi.
yüz bir
Pormix ile efendim Rubix ile bir nevi Türkiye genelinde çok özel bir çalışma yapacağız Allah'ın izniyle.
o altı sıfır mı? Ha, dört tane altı sıfır, altı çift sıfır, üç tane yedi çift sıfır.
Ya en önemlisi ben bu e, Rubix oksidanı
Yedi çift sıfır yok.
Yapma ya.
sayın abime verirken efendim garantili vermiştim e, Rubix e, oksidanı ve abim memnun kaldı bir daha ve inşallah bunu da artık daha farklı bir şekilde vereceğiz.
Yedi çift sıfır yok.
Sarı spreyi de hala hazır elimizde efendim Totex de iyi, yani iyi gidiyor.
Sekiz çift sıfır hocam. Şey altı çift sıfır.
Altı çift sıfır mı?
Onu da diyor abi.
Dufalar da iyi, iyi diyemeyeyim. Yani normal daha yeni bir şeydir. Ee, bir üründür.
Kullanacağım bakacağım.
He. Evet dayıcım benim.
Kapağı da ver.
Evet evet.
Yedi tane aldım hocam.
Evet.
İçine koysaydın ya paketi.
Yine zam almış bunlar ya.
Evet koyacağız. Evet arkadaşlar. Daha yüzümü bile efendim yıkamamışım.
<laughs>
Zam olmuş.
Sabahın erken saatinde açıyoruz efendim. Ankara Siirt efendim.
Sonuçta aynısını aldım.
Ya yok yok onu demiyorum ya.
Ee, o yüzden sizlere en iyi efendim hizmeti sunmaya devam edeceğiz.
Neyi diyor anlamadım.
Ben bunları değiştirdim bir de zam almışsın.
Tekrar görüşmek efendim. Saygılar.
Ha.